Burada. Tamam. Tamam. Ya sıkıyorsun, kaçıyorsunuz şimdi de. Ay. Ezmeye çalışacağım bu arada. İndim. Nereye kaçıyorsun kral? Allah. Bak yerine. Allah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak Yeni P U B G videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimiz yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Allah, adam oradan girdi. Ben de o zaman Allah. Lan oğlum. Benim gireceğim yer var ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle şuradan silahlar falan alıyorum. Hemen yukarıya doğru oynarsam çok güzel olur da. Lan üç seviye yeleğe bıraktım. Oo, üstte adamlar gitti ki. Burada biri. Tamam. Çok güzel. Aldım onu. Hocam üstümde iki kişi mi onlar? Bir kişi, tamam. Burada. Tamam. Çok güzel. Şurada biri mi sürünüyor? Yanlış mı duydum? Tamam, yanlış duymuşum. Oğlum adam burada. Nasıl yani? Benim beynim yandı. Şurada adam mı? Adam burada. Ah! Elemana bak ya. Diyorum nerede bu e adam? Aa vallahi kafam yandı, beynim yandı. Adam diyorum bu tarafta ama buradan değil, üstten geliyor ses. Adam orada pusuyormuş. Sabahtan belli. Bir bomba atacağım. Şu tarafta eleman. Al bakayım. Tuttu bence. Tutmamış. Üste çıkayım o zaman. O sis attı. Eleman uyanık. Bir dakika.
Burada. Ne? Lan nasıl sıkıyor öyle? Oğlum. Oğlum nasıl? Lan öyle sıkamaz, imkansız. Oha oğlum, yakın mesafeli bir silah olması lazım adam. Ben de olsa etrafa şöyle gider lan. O ne oğlum? Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde geldim buraya da. Burada inşallah kimse yoktur. Var mıdır kimse? Abo varmış adam. Tamam. Şurayı hemen aç. Aç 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 aç. Ver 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 ver. Loot'u ver. Lan yanlış silah attım var ya. Ver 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 ver. Oo, bir dakika. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok Burak, değil mi? Sıkıntı yok oğlum. Oğlum sıkıntı yok Burak. Tamam. O adamın bir lootuna bakacağım bu arada. Bakmadan olmaz. Ne var sende kral? Böyle alalım hemen hızlıca. E Sonic K'ma oğlum, adamın ilki yakınına girmemişim bu arada. Tamam. Şunu kurmam lazım. Şey gelecek yani. Optimusprime. Bir dakika, nerede kurayım bunu? Şurada. Şuraya gideyim, orada kurayım bence. Daha gelmesine var da bazı kişiler kurmuş olabilir mi bazı arkadaşlarımız? Dedim de yanımızda bir tane var. O ne oğlum? Yanımıza mı gelecek? Ben onun yanında bir tane daha kursam. Bir dakika. Abo orada biri varmış ama. Orada biri varmış. Tamam. Çok güzel. Hemen bir kaykaya dönüşüp direkt adamın yanına doğru gitme, gitmeye çalışacağım. Abo onun yanına gitmem lazım. Tamam. Kurdum ben de. Buraya kurayım en azından. İkimizin bir, ikimizden birine girecek. Ay girecek diyorum ya. Gelecek. Tövbe tövbe. Bir dakika. Şimdi adamınkine de gelebilir. O yüzden biraz yakın. Tamam, bunu aldım. Çok güzel. Optimus Prime'larımız geliyor. Benim yakınım bana mı geliyor? Ona mı geliyor? Abo bu ne güzel. Allah! Üstten sıkıyor. Optimusprime nerede bu arada? Hangisi yakın dedim de oğlum. Hiçbiri de yakın değil bunların. Bana yakın değiller ki. Abo yandık vallahi. Geliyor sağdan. Sağdan bir şey geliyor.
Orada durdum. Arkadaşlar adamları göremiyorum ki. Ateş falan edeceğim de. Yani adamları göremiyorum. Kilim de geldi bu arada. Şuradan ver bana. yirmi dört mü? Ver. Ya arkadaşlar. Allah o ne? O ne? Tamam. Vallahi orada olduğunu bilmiyordum da öylesine bir sıkayım dedim. Tuttu da çok güzel. Arkadaşlar sol tarafıma geçiyor galiba. Uç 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 uç. Bu fırsat bu fırsat. Nerede lan bu? Oğlum görünmüyorlar da. Tamam. Onu çektim. O tarafta biri daha mı vardı sanki gördüğüm üzere? Yok tamam arkadaşlar. Abo varmış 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 ya oğlum ya. Ya pusmayın ya. Vallahi pusmayın ya. Biraz geriye çıktım. İnşallah arkamdan gelmez biri. İnşallah gelmez. İnşallah gelmez. Oğlum pusmayın ya. Vallahi. Pusuyorsunuz anca öyle öldürebiliyorsunuz. Yatarak. Yatarak sıkmış bir de. Tamam. Tamam tamam tamam. Sen kral ne yapıyorsun? Arkadan gelmiş şurada yatmış ya. Yatarak sprey atıyor bir de. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yatarak sprey atmak daha şey yani D B S'liymiş bir de. Yatarak sprey atmak biraz daha kolay yani. Direkt sprey ting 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 diye gidiyor. Ya arkadaşlar ben buradan gidiyorum hızlıca. Optimus Prime'i de alamadım. Kimse almış mıdır? Almışlar Pochinki'de. Onlar şimdi gelecek bizi ezmeye çalışacak. Yandık ya. Neyse arkadaşlar. Şurada garaj var. Kara-, garajdan bir araba alıp direkt devam etmeye çalışacağım. Aa arkadaşlar savaş bitti. Lan oğlum. Lan oğlum var ya. Ya. Arkadaşlar. S-, e, Optimusprime gitti. Geri, geri geldi. Ay Megatron. Megatron gidip geri geldi. Abo karşıma biri çıkacak galiba. Burada bir yerde. Oğlum nerede bunlar? Yemin ediyorum bu adamlar yok ya. Aha burada. Tamam. Çok güzel aldım bunu. Oğlum o planör ne? Planörlü abimiz binmiş gidiyor.
Yer mi? Yiyebilir bu arada. Bugün tutacaksınız inşallah. İnşallah bugün tutacaksınız. İnşallah bugün tutacaksınız ya o mermiyi. Tamam. Çok şükür. Bu adama tutturdum. Ama ee, ee, adama, adam arkadaşının yüzüne kapattı. Adam arkadaşının yüzüne kapattı. Aa, gördünüz değil mi arkadaşlar? Elemana bak ya sen. Bana mı geliyor? Allah, bana gelmesin. Bana gelme öyle. Bana gelme kral. Ben kaçıyorum. Vallahi kaçıyorum. Megatron üzerime geliyor dedim mi? Hayır. Aa, burada da adam vardı. Hiç unuttum bunu. Bunu hiç unuttum. Aa, burada biri var. Bu kim hocam? Tamam. Çok güzel. Aldım bunu da, devam ediyorum. Şöyle sağ taraftan gidelim. Afacan Loi o diye biri bizi öldürdü arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ayrıyetten. Gidelim. Aa, planörlü abimiz buradaymış. Araç patlamamış bu arada da. Aha, araba var. Araba var. Olmaz. Kaç kişisiniz? İkiler. He, kaç. Kaç kaç kaç. Sıkma. Sıkma aracımı öyle sıkma benim. İndim vallahi krallar, şöyle kafanızı. Ne? Nasıl yani? Gel buraya, gel gel. Gel oğlum gel. Gel, sıkıyorsun, kaçıyorsunuz şimdi de. Olmaz ya, vallahi olmaz. Gelin o zaman. Ay, ben sana kurban olayım. Ne güzel bakıyorsun sen bana öyle. Yemin ediyorum çok güzel bakıyorsun. Mis gibi. Gel bakayım buraya. Gel bir oynayalım sana. Bir dakika. Şimdi adamlar burada. Ama tam olarak nerede? Arkadaşını kurtarmıştır bu arada da. Bir bomba. Bence bu işi bitirir bomba. Kral, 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 kral. Şunu tutar mısın? Tut bakayım. Oynadım. Nasıl yani? Lan oraya niye yattın? Tamam. Çok güzel. Aldım bunda. S R L varmış bu arada. Ee, aa, yüz yirmi dokuz param var. Şimdi arkadaşlar, aa bizi öldüren, bizi öldüreni öldürdüler bu arada. Yo, yok bu Afacan Loeli. Bunu öldürdüler arkadaşlar. Solda ismini gördüm. A V M ile biri öldürdü. Aa, A V M sıkıntı ama şimdi. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Şunun bir benzinini doldurayım o zaman. Şuradan pompa. Yakıt doldur. Yakıt dolduruluyor. İneyim o zaman ben de. Doluyor inşallah.
Böyle yaptığımız zaman inşallah doluyordur. Ben buradan bir fişek aldım arkadaşlar sizler için. Bak doluyormuş, tamam. Öyle dolsun, gidelim hemen. Aha, arkadan sıkan var. Kim o sıkan? Kimsin söyle. Alo. Aha. Baydılar onu. Ezmeye çalışacağım bu arada. İndim. Nereye kaçıyorsun kral? Lan oğlum. Oğlum var ya, burada öldürmüşsün birilerini. Niye kaçıyorsun ya? Allah Allah. Eserel. M dört. Tamam. M dört M P. Arkadaşlar görüyorsunuz vallahi benden kaçmaya çalışıyorlar la. Lan bir kaçmayın oğlum, bir konuşalım işte. Diyorum diyorum anlamıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz vallahi. Bir dakika, ne var sende? M dört, M dört. Tamam. Arkadaşlar e, P doksanımızın mermi sorunu olursa direkt buraya geleceğim. Hemen hızlıca geleceğim. Alacağım şeyi. Neydi onun ismi? E, loot alacağım, oradan gidelim. Allah! Arkadan A V M sıktılar. Bana mı sıktılar bilmiyorum ama burada kimse var mı? Kimse yokmuş. Tamam, onu da öğrendim arkadaşlar ayrıyetten. Bir şey söyleyeyim mi? Bu A V M sıkıntı. Vay, yemin ediyorum sıkıntı ha. Ee, kral gördüm seni. Ya kolay gelsin demek için geldim de. Yani bir gösterseniz nasıl olur? Sevinir misiniz? Ben de bilmiyorum ama aklıma bir plan geldi arkadaşlar. Onu uygularsam bir sorun olmaz inşallah. Şuradan geliyorum. Megatron inşallah yanımıza gelmez bizim. Değil mi A V M'li? Duymuyor ya beni. <laughs> Bir dakika. Burada bir durdum arkadaşlar. Lan. Ses mi duydum? Yanlış duymuşum galiba da. Tamam. Şu tarafta bir A V M'li arkadaş var. Ya ben e, Megatron'a bakmaya geldim ya. Bir, bir yardım lazımsa bir yardıma geldim ben. Anlarsınız siz. Oynuyorum. Oynuyorum. Vallahi kill lazım bana. Azalıyorlar teker teker. Karşıda galiba. Şuraya geç. Oğlum nerede bunlar? Oynadım. Oğlum bunlar nerede? Geldi. Allah. Buggy'ye bindi.
Allah tamam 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 tamam. Bu A V M'liydi hatırlıyorsam. Hatırlıyorsam bu A V M'liydi. Ay Megatron da orada oğlum. Oğlum. Bir dakika. Megatron'u alsam mı? Alsam mı? Alsam mı? Almasam mı? Alsam mı? Almasam mı? Şimdi içinde biri olabilir. Bence boş verelim. Kaç A V M mermim var? Ben o A V M'yi alayım o zaman. Ver bakayım. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ee, A V M'lerde hani sorun var diyordum ya. Hmm, M yirmi dörtte bu arada hiç göremedim.
I got supplies.
M yirmi dörtte bence olmayabilir. M yirmi dört diğer K N T'lerde olmayabilir. Yani bilmiyorum, daha denemedim onları. Sadece M yirmi dördü denedik daha. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle hızlıca buradan gidiyorum. Hadi bakayım. on altı kill'den devam ediyoruz. Bize dört kill lazım bu arada. Bir de üstüne bin alırsak mükemmel olur. Hadi bakayım gidelim. Arkadaşlar buraya bir geldim. Gizli oda anahtarım vardı. Adamdan almıştım. Şöyle açtım, neyi veriyorsun? Lan oğlum bu ne? Olmadı ya. Vallahi yemin ediyorum olmadı. Boş yerine açtık. En azından şu boostları alalım. Veya e, FAMAS'a mı geçsem? FAMAS M dört mü oynasam? Ee, yok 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 yok. P doksan'ı bırakmak yok. P doksana devam. Daha mermisi az ya. En az bu iki kişiye yeter. İki kişiyle de A V M vursak. Tamam tamam yeter bence. Neyse arkadaşlar bakacağız. Gidelim şöyle hızlıca. Devam ediyorum. Önde bir drop var bu arada. yüz doksan yedi paramız var. Bir tane fişek daha alamaz mıydık? Aa bizim fişeğimiz vardı. Biz hiç unuttuk bu arada. Tamam aldım onu. İçeride bu arada birini gördüm. Render'dan. Render'dan gördüm. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Hızlıca oynuyorum oraya. Orada kimseyi görmedim arkadaşlar. Hiç kimse yok orada. Tamam. Aa, vallahi tam patladığında içeri girdim. İyi ki içeri girmemişim. Tam içeri girmedim. İyi ki. Sen ver bakayım o mermileri. Bir dakika. Ver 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 ver. Çaktırmayın arkadaşlar, çaktırmayın. Oo mermiye bak. Mermiye bak. Yakıyor. Oo ver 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 ver. Sende ne var? Sende hiçbir şey yokmuş. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben render'dan gördüm arkadaşlar bu elemanı. Şöyle bir yere geçsem nasıl olur? Başka bir yere geçsem. Nereye geçsem acaba? Oo, fişeğimiz daha var bizim. Bizi hiç unuttuk. Aa, oğlum buralar çok sıkıntı. En azından şu evlerde falan atsam nasıl olur? Güzel olabilir de.
Bu iki kişi Allah bilir nerede şimdi. Vallahi yemin ediyorum Allah bilir nerede. Ben arkadaşlar vallahi yapıştırıyorum lan burada. Arkadaşlar ta- tüm takipçilerim için şöyle şak diye yapıştırdım. Tamam, çok güzel. Burada içeride olmasın şimdi. Dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Her yerden çıkabilir elemanlar. Arkadaşlar benim fişek nerede? Sabahtan beri bekliyorum. Aa, alan dışındayım. Abi drop geliyor galiba. Şey geliyor, uçak geliyor. Tamam, o bizim fişek de. Ben onu alana kadar şimdi alanı da verdi. Allah yandık vallahi. Keşke Megatron'u alsa mıydık? Megatron'un içinde şu an kimse yoktur bence. Ama fişeğim inşallah gelecek ya benim. Tamam. İnşallah onun çatısına düşmez ya. Vallahi kral çatıya düşme. Seviliyorsun. Tamam. Hmm. Bir dakika. Ne verdin? Ama şu an A V M'nin sırası değil la. Neyse. Teşekkür ederiz. Normalde oyun içinde vermiyorsun ama burada verdiğin için teşekkür ederim. Adamı gördüm. Kral kolay gelsin. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun kral? Allah, ikisi de orada. İkisi de orada. İndim. Lan bunlar ne oğlum? Kolay gelsin. Baksana soldaki bana iyi odaklandı. Diğeri anlamadı daha. Daha sezemedi. Baksana. Oğlum bu ne? Oğlum bana robot gibi kilitlendi yemin ediyorum. Bu ne? Oğlum bunlar ne? Adamlar ne yapıyor lan burada?
We are number one.
Ben de diyorum şu tarafta zannediyorum adamları. Şu taraflarda zannediyorum. Lan adamlar ikisi de buradaymış ya. Adamlar şu bana robot gibi kilitlendi ya. <laughs> yirmi kill yirmi yedi kişilik bir hasar ve ana silahımız P doksan olmuş arkadaşlar. Vallahi maç mükemmeldi. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoyu sağlam like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz mükemmel olur. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.